Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Pass alacağız. Hemen alıyorum. Ömür, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Arkadaşlar, zaten burayı sansürlemişimdir. Alıyoruz bakalım. Bakalım. Uy.
Mesela.
Hadi bakalım. Şimdi üsttekiler de açıldı. Biz şunları alalım. Arkadaşlar, belki bu video Lumi'yi de alabiliriz. Tamam. Şimdi yükseltse batarsam ne olur? Oo, biraz daha para vermem lazım demek. Bakalım oluyor mu? Alamıyorum maalesef. Keşke alabilseydim. Arkadaşlar, ben şuraya gelmek istiyorum ya. Neyse. Bibi kostümü geldi mi acaba? Aa, doğru gelmedi. En sona gitmemiz lazım gelmesi için, değil mi? Bende Bibi bile yok. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi ben oyuna başlıyorum bir tane karakter alıp. O piti piti karamela sepeti çelatin lastik jimnastik biz size geldik süt içtik ding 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 Colt çıktı. Colt'la ben kötüyüm ya. Ben iyiyim. Şunu alayım.
İstiyorsan senin yerine bana olmaz.
Kusu kusu. Hadi bakalım. Ono zafere girelim. O zaman şunu alalım. Bu olsun. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar, yanımda kız kardeşim de var.
Ben.
Tamam tatlım. Ya.
Aldım ben.
Öf ya.
Arkadaşlar çok prolar. Neyse bir şekilde yapacağım. Bu arada bende biraz internet kasıyor olabilir.
Abi.
Ne oldu?
Tamam kalsın.
Sus. Küfür etmek yok. Kaç kere seni uyardım Tati.
Hadi. Bir tane.
Arkadaşlar kaybediyoruz. Bunlar çok pro. Aman. Öldü. Gel. Hadi sıkıyorsa gel hadi. Ne değil mi?
Aha aha.
Check on my headshot. Allah. Arkadaşlar kaybediyoruz gibi. Şunu alayım ben. Arkadaşlar %100 kaybettik.
Time for trouble.
Kaybedeceğimiz belliydi. Arkadaşlar bence görev yapalım. Emir sen aç. Dur Eda açsın.
İlk defa şanssız oldum arkadaşlar. Ben her zaman çok şanslıydım.
O neden getir? Arkadaşlar bu sefer hangi haritayı yapsak ya?
Bence de.
Tati sen seç. Hangisini yapalım? Arkadaşlar ben onu Tati diyorum. Seç bir tane. Bir tane tıkla. Bu. Tamam.
Have much fear, Mortis is here.
Bunu seçti şimdi. Bence ben bunda 3 efsanevi de alayım.
Bu. Bu.
Hangisi istiyor?
Bu.
Dur dur Eda seçsin. Hangisi?
Bu. Bu.
Şimdi hangisi? Bu. Tamam. Şimdi hangisi? Bu mu? Başlıyoruz arkadaşlar. Mortis, Drago ve Surge. Arkadaşlar ben seçmedim bunu. Kardeşim seçti. Yani kız kardeşim.
Evet abi.
<laughs> Merhaba de.
Baba. Bu konuşmuyor.
Şimdi Allah kazanabilirim.
Mortis is Here. You fiend!
Gel.
Soul is mine!
Aslan. Aslan.
Witness my power!
Aslan.
I'm mortified!
Yes be.
İşte.
Çok kolay kazanıyoruz arkadaşlar. Gel gel gel. Çok kolay bir maç. Bir kere ben. Eda bas. Bir kere. <laughs> Boş ver yine.
Ben hangisi isterim?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu bölüm sanırım alabileceğiz.
Hangisi isterim? Hangisi isterim?
Bekle bekle. Tamam bekle. Arkadaşlar bunu almamıza az kaldı.
Hangisi isterim? Abi.
Ne?
Hangisi isterim?
Bekle bir görevlerime bakayım. 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Hasar ver. Bir takımda 5 maç yap. Tamam. Jesse'yi alalım.
Abi.
Ne?
Sen onu başladın ya. Hani bak.
Arkadaşlar ben takımı hazırlayıp görüyorum görevdeki. Arkadaşlar takımı hazırladım. Bakın şu görev. Şu görev. Eda nasıl yaptın? Neyse. Hadi bakalım başlıyoruz. Oo, Uno. Yapamayı. Evet.
Time to get constructive.
Bizdeyiz. Ama bu karakterlerle ben noob'um ya.
Abi. Abi.
Ne?
Ben de. Sekiz al. Evet.
Balon her şey.
Evet. Abi. Ne oldu? Abi, abi.
Onu boş ver, boş ver.
Abi. Abi.
Arkadaşlar öldürüyorum. Hadi.
Abi ölüyor.
Ben niye bu kadar risk alıyorum?
Abi ölüyor.
Yes, öldürdüm.
Bakayım.
I'm a cool
Ya ben öldürdüm.
Hadi bırak bırak. Arkadaşlar az önce şey yaptı Eda.
Öldürdüm.
Gel. Hadi hadi hadi.
La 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 la.
Hadi ölecek. Yes. Bunu da kazandık. Son bir. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar bilerek kendimi öldüreceğim. Öldür lan beni. Bilerek kendimi öldürüyorum. Leon'la mı öldürsün? Arkadaşlar videoyu açtım. Geliyor. Az önce 2 saniye videoyu durdurdum arkadaşlar. Tabletimle ilgili bir sıkıntı yaşadım. İnternet yüzünden. İnternet sıkıntısı yani. Düzelttim şimdi. Şimdi tamam.
Time to get constructive.
Görevlerimizden biri olmuş.
Abiciğim. Bir tane görev ben sana seçebilir miyim?
Görev mi? Hadi seç.
Dynamite. Ay Dynamite.
Ay dur dur, niye yaptın?
Dynamite.
Bekle bekle. Şu Dynamite'lı.
Evet bu. Evet.
Tamam, ilk önce bu görevi bitirelim sonra.
Tamam.
Şimdi şu Shelly'yi değiştirmem lazım. Bonnie orada mı? Tamam. O zaman buraya Jessie geliyor. Jessie
Bence bir kere
Don't call me honey.
gidebilir.
Piper al.
Ben nerede bu Jessie? Heh. Görmedim.
Bir kere Piper al bence.
Piper mı alayım? Hadi tamam, Piper alayım. Piper. Uzun zamandır Piper almıyorum.
O yüzden dedim.
Buraya ne alsam? Dur bir. Let's go.
So awesome.
Bende bu kostüm var.
Kostümü aldım.
Bende de var arkadaşlar.
Hı. Tamam, bunu seçelim. Leon kalktı mı ya? Leon'u seçmiştik değil mi? Ama hiç kullanmamıştık. Zaten çok proyum ama. Buraya 8 biti koy ya. Hadi başlatıyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Yes.
Hadi gel.
Oh, too bad. Sugar and spice.
Aa, too bad.
Hadi hadi. Noob. Anca saklanıyor orada. Hop. Pıt pıt. Hop. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ah. Öldüm ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu karakterlere de proyum ama o karakter yavaş. Hızlan lan. Adam pro. Yeter lan.
This is so unfair! Touch the stars. This is so unfair!
Arkadaşlar, ben Edgar'la proyum. Bu sıra işi bitti onun.
CEO of Brawl Stars.
He noob.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar, şu Edgar hep. Arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.